Fara İbni Ebu Davud an bazı selef. İbni Ebu Davud rivayet etti bazı seleften. Radıyallahu anhum, Allah hepsinden razı olsun. Bir. Ennehum kânû yahtamûne fî kulli şehreyn hatmetun vahidetin. Bazılarını ben gördüm. Evet, iki ayda bir hatim yapıyordu. İki ayda bir hatim yapıyordu. Ve an bazıhum, bazıları an kulli şehrin hatmetun, bazıları ayda bir hatim yapıyordu. Ve an bazıhum, bazıları fi kulli aşri leyalin hatimetin. On günde bir hatim yapıyordu. Ve an bazıhum fi kulli themanin leyalin, sekiz günde, seb'a le, seb'i leyalin, yedi günde, sitti leyalin, her altı günde, hamsin, beş günde, erba'in, dört günde, thelâthin, üç günde, leyleteyn, iki günde ve kulli yevmi leyletin ve hatmetin. Ve her yirmi dört saat içerisinde bir hatim yaparlardı. Ve minhum, bazısı men kâne yahtimu fi kulli yevmin ve leyletin hatmeyn. Bir gece yapardı, bir de gündüz yapardı. Sahabeden bazıları, bazı büyükler, tabiinden bazı büyükler. Evet. Bir gece yapardı, bir de gündüz. Yani yirmi dört saatte iki hatim <clears throat> yapardı. Ve minhum men kâne yahtumu selâsen. Bazıları bir günde üç hatim yapardı. Ve yahtumu ba'duhum semâni hatmat. Bazıları bir günde sekiz hatim yaparlardı. Erba'an billeyli. Nasıl oluyor diyeceksiniz, sabredin. Dört tanesini gece yapardı. Ve erba'an bin nehari. Dört tanesini gündüz yapardı. Feminellezîne kânû yahtamûne hatmeten filleyli vel yevm. Gece ve gündüz hatim yapanlardan birisi kimdir? Örnek göster. Ve huve kim? Osman İbni Affan, Hazreti Osman. Zinnureyn, Resulullah'ın iki kızıyla evli olan Hazreti Osman, evet, gece gündüz bir günde bir hatim yapardı. Daha kim? Ve Temimü'd Dari, Temim-i Dari günde bir hatim yapardı. Daha Said bin Cübeyr, Said bin Cübeyr radıyallahu anh günde bir hatim yapardı. Daha ve Mücahit, İmam Mücahit rahimallah, evet, günde bir hatim yapardı. Daha ve Şafii, İmam Şafii bir günde bir hatim yapardı. Allah Allah Allah. <clears throat> Ve aharin, daha birçok kimse var. Ve minellezine kanu yahtamune selase hatmat. Üç hatim yapanlar kim onlar? Selim bin Ömer daha radıyallahu anh ve Kadı Mısır, Mısri, Kadı Mısri fi hilafeti Muaviye, Muaviye'nin halifeliği zamanında o yapardı radıyallahu anh. Evet. Ve rava Ebu Bekir bin Ebi Davud buyurdu ki, rivayet etti. Ennehu kâne yahtimu fil leyleti erba hatemat. Geceleyin dört hatim yaparmış. <clears throat> Evet. Ennehu kâne yahtimu fil leyleti erba hatemat. Evet. Gece dört hatim yaparmış. Yine bir başka alim. Rava Ebu Bekir el-Kendevi. Evet. Ennehu kâne evet. Kâle Şeyh Salih Ebu Abdurrahman Es-Selmi, Sülemi de denir radıyallahu anh. Semi'tu Şeyh Ebu Osman el-Mağribi, ondan işittim. Yekul, diyor ki Kâne İbnül Kitab radıyallahu anh yahtumu bin nehari erba hatematin. Gündüz dört hatim yapardı. Ve bil leyli erba hatematin. Gece de dört yapardı. Ve hâzâ ekseru mâ belagna minel yevmi vel leyle. Bizim diyor müellif, benim ulaştığım diyor en fazla hatim yapan gündüz dört, gecede dört olmak üzere sekiz. Ve rava Seyyidül Celil Ahmed evet Duvariki bisnadi ila Mansur bin Zadan an Abbadi Tabi'i, ondan rivayet ediyor radıyallahu anh, ennehu kan yahtimul Kur'an, Kur'an'ı hatmederdi, fîmâ beyne zuhri vel asri, öğle ile ikindi arası bir hatim yapardı. Ve yahtumuhu eydan fîmâ beynel mağribi vel işa, akşamla yatsı arası bir hatim yapardı. Ne zaman? Fi Ramazan, Ramazan ayında. İlâ en yemzi rub'ul leyl, ta ki gecenin dörtte biri kalana kadar. Ve rava Ebu Davud bisnadi sahih, Ebu Davud rivayet ediyor. Enne mücahiden kâne yaktumul Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i İmam Mücahit evet ne yapardı? Hatim yapardı. Ma beynel mağribi vel işa, akşamla yatsı arasında hatim ederdi. Ve an Mansur kal kâne Aliyyü el-Ezediyyü yahtumu fîmâ beynel mağribi vel işa. Akşamla yatsı arasında o da hatim yaparmış. Kullu leyletin min Ramazan. Ramazan'ın her gecesi akşamla yatsı arasında bir hatim yaparmış. Ve an İbrahim bin Said radıyallahu anh, evet kal rahmetullahi aleyh kâne evet O da Kur'an'ı Kerim'i hatmedermiş diyor. وَاَمَّا الَّذ۪ي يَخْتُمُ ف۪ي رَكْعَةٍ bir rekatta Kur'an-ı Kerim'i hatmedenler da فَلَا يَحْصُونَ لِكَثْرَتِهِمْ bunların diyor sakın diyor bunların diyor bir rekatta Kur'an-ı Kerim'i hatim yapmasını çok görmeyin diyor. Feminel mütekaddimin, çünkü evvelkilerden yapmışlardır bir rekatta Kur'an'ı hatmeden. Kim o? Mesela Osman bin Affan, Hazreti Osman Kur'an-ı Kerim'i bir rekatta hatim yapmış daha ve Temim-i Dari, Temim-i Dari radıyallahu anh daha ve Said bin Cübeyr, Said bin Cübeyr radıyallahu anh hatemehu hatmederdi fi kulli rek'atin fil Kabe. Kabe'de her rekatta Kur'an-ı Kerim'i bir hatim yapardı. Allah Allah Allah. İmam-ı Azam Efendimiz de evet Kabe'nin bizzat içine girmiş. Orada evet Kur'an-ı Kerim'i hatim yaparak iki rekat namaz kılmış. Mahmud Efendi Hazretleri'ni de orada Suudlular Kabe açıldığında davet etmişti Kabe'ye. Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki ben de diyor e, İmam-ı Azam Efendimiz'i taklit edeyim dedim. Şu iki rekat namazda dedi evet okuyayım dedim. Anca şu kadar cüz okuyabildim buyuruyor. Şu kadar cüz okuyabildim. Emmellezîne katemû fil usbû' merreten fekethîrûne nakli min Osman bin Affan, haftada bir Kur'an-ı Kerim hatm edilenlerden Hazreti Osman yine böyle bir rivayet vardır onda. Ve Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Mesud yine haftada bir hatim yaptığına dair rivayet vardır. Daha ve Zeyd bin Sabit, Zeyd bin Sabit'in haftada bir hatim yaptığına daha ve Ebi, e, Übey bin Kab, Übey bin Kab'ın haftada bir hatim yaptığına dair rivayet vardır radıyallahu anhum. Allah hepsinden razı olsun. Ve an cemaatin minet tabi'in, tabiinden bir grup kim gibi ki Abdurrahman bin Yezid radıyallahu anh daha ve Alkame, Alkame radıyallahu anh tabiinden bunlar ve İbrahim, evet İbrahim radıyallahu anh rahimehumullah, Allah hepsinden razı olsun. Onlar da evet hatim yaparlardı.